BAĞCILAR 100. Yıl Mahallesi'nde bir yürüyüş yolu ve bisiklet parkuru. Burası mahalleliye spor yapma olanağı sunuyor. Çocuklar için de harika bir oyun alanı var. Kauçuk, güvenli bir zemin üzerinde bulunuyor çocuk oyun alanı. Salıncak, kaydırak, tahterevalli çocukların en çok sevdiği şeyler. Onları evde tutabilene aşk olsun. Bisiklet sevdalıları bisikletlerine rahatlıkla binebiliyorlar burada. Ailelerin de içi rahat bu konuda. Yürüyüş yaparak sağlıklı kalmak isteyenlerin de özel bir yürüyüş parkuru var. Çok güzel. Yürüyüş güzergahı boyunca sağınızda ve solunuzda ağaçlar eşlik ediyor size. Aile boyu bir gezinti için uzağa gitmeye gerek yok. Mahalle aralarında böyle parkların olması gerçekten bir nimet. Şehir bu parklarla nefes alıyor zira. Pati dostlarımızın unutulmadığı parklara bayılıyoruz biz. Bağcılar Belediyesi anlaşılan bu konuda oldukça hassas. Hangi parkını görüntülesek hep böyle minik kulübeciklere rastlıyoruz.
Oldukça sakin bir günde geldik parka. Diğer günler burası cıvıl cıvıl. İnsanlar mutlu, çocuklar mutlu, kedicikler de mutlu burada. Ve tabii ki kuşlar. Doğa mutlu olunca da biz. Bir sevdadır Bağcılar.